Merhaba arkadaşlar, şu an Celebration Event diye bir şey gelmiş. C2. Oğlum bir de haritaya yolluyor lan. Bir dakika arkadaşlar, bu hemen girsin. Ben başlayacağım. Arkadaşlar sence hangisi olayım? Ya oğlum ya, ben Rip Family olmak istiyorum. Aynen. Hemen şöyle girelim. Ya Emir şimdi olmaz ya. Bir dakika. Oyun biraz kasıyor olabilir. Düzelecek, düzelecek. Sakin. Allah arkadaşlar biraz kasıyor gibi. Biraz değil. Evet, çok kasıyor. Arkadaşlar aranızdan şanslı biriye çekiliş yapacağız. Bak şu portalı vereceğim. Yorumlara adımı yazarım zaten. Alırsınız. İşte arkadaş eklersiniz yani. Ben yazacağım yorumlara adımı. Portal vereceğiz işte. Arkadaşlar bu event yeri nerede? Aşağıya mı iniyoruz? Allah Allah ya. Çok karışık yapmışlar. En azından T-Rex'im var. Aha. Şuradan mı gidiyoruz? Bakın burada Celestial Event var. Tamam, ben buradan gidiyormuşuz. Yoldaymış. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Ne oluyor? Millet yapma lan. Oha bu ne? Burada bir sürü var adam. Çok kasıyor ya. Senin kafanı neyse. Şuradan Aura bu idi herhalde. Aynen. Şurada aa, event varmış. Koş. Ah, oyun çok fena dondu. Dondu çok fena arkadaşlar şu an. Dash nasıl atılıyor? Buradanmış. Arkadaşlar ya çok kasıyor oyun. Allah. O yapmayın ya.
Bir dakika lan. Bu yeni eventte ne işe yarıyor bu? Yok ki bir şey. Oğlum ya, yapacağımız evente yani. Bu ne kardeş? Arkadaşlar bir yandan da bir şey de diyorum. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Oğlum biz neyi bekliyoruz lan şu an? Bu ne? Allah Allah. Ne kadar çirkin abi şu dragon ya. Allah, dragondan çirkinini göremezsiniz. Arkadaşlar bir de oyunu çok kastırtıyor yani. Aa, öyle demek ki profile bakılıyormuş. Tamam. Anladım. T-Rex V1 diyor lan zaten. Neyse sövdürecekler ya. T-Rex V2 mi de geldi yani. Heh, yukarı çıkmışız. Arkadaşlar oyun kasıyorsa kusura bakmayın ya. Çok özür dilerim. Aa, bulamam ki ben. One Water Kung Fu takacağız. Hadi alalım şunu. Arkadaşlar bizim internetimiz biraz kötü değil, özür dilerim. Bir de arkada bağırma sesi geliyorsa aileden geliyor. Aa, bu köprü açılmış. Burada birazdan vs atacağız botlarla. 5 dakikadır işte böyle boş yapıyoruz size. Ben de böyle bir YouTuber'ım arkadaşlar. Eğer bu video beğenilirse belki Dijital Circus izleyebiliriz. Hangi bölüm istiyorsunuz söylemeyi unutmayın. Aa, yeni balık eventi. Hiç denemedim. Hemen şöyle tutalım balık. Aa, geldi.
O chest. Öyle chest görünce ben çok heyecanlanıyorum ya. <laughs> Ya. La chest nerede? Ya summer chest gitmedim oğlum hala ya. Sinirim bozuyorsunuz. Bari 60 verdim. Eyvallah da. Yani sizin yapacağınız event. Koş lan, bir şey oluyor galiba.
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra. Eu vou viver a minha vida da som.
Enerjiye bak ya.
E na fonte dos casa. Te dá dia
Yardım ediyor. Oğlum canınız eksik deyin belki
Te dá dia
Allah
Emocional, mas não vou cansar. É na fonte dos casa. Te dá dia
Gelin lan. Ne oldu oğlum? Allah arkadaşlar şuradan alacağım ben. Lan ben. Adam hemen gelin lan VS. Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan? Dur lan. Siz burada B2 kullanıyorsanız bize T-Rex 10 milyar kullanırız. Orada sinir oluyoruz ya. Dönüş lan şuna bir.
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra.
Kim adam düştü göster.
Eu vou viver a minha vida da som.
Kim adam düştü sen?
E na fonte dos casa. Te dá dia
Hop.
Te dá dia
Allah. Lan
Te dá dia
Oğlum koştu arkadaşlar. Benim
Emocional, mas não vou cansar.
koş.
É na fonte dos casa.
Koşsanız arkadaşlar.
Te dá dia
Allah belanızı vermesin. Yardım edin. Sen pislik herif.
Te dá dia
Gel lan. Gel. Gel lan.
Te dá dia
Allah aşkına bir yardım edebilir misin?
Emocional, mas eu vou quando casa. É na fonte dos casa.
Arkadaşlar burada boss olması gerekmiyor mu ya?
Emocional, mas não vou contar sombra, vou viver a minha vida E na fonte dos casa.
Boss'a
Te dá
Oh. Kim yaptı lan? Ben de ona...
Emocional, mas eu vou quando É na fonte dos casa.
Oğlum ya kaç adam dövemiyorum.
Te dá.
Neyse arkadaşlar ben onu dövmek... Valla şansımıza iyi bir event geldi. Yeter ya. Aa! Böyle bir şey var lan burada. Şimdi ne oldu lan? Adam mısın sen lan? Adam mısın lan? Hayır. Hayır. Hayır.
Emocional, mas conta sombra, vou viver a minha vida na som.
Ve geri düştü.
E na fonte dos casa. Te dá
Ya arkadaşlar benim çok
Emocional, mas eu vou quando casa. É na fonte dos casa. Te dá.
Arkadaşlar ya evet şimdi çok adam McQueen Rice yok ki. McQueen olamaz ki. Hadi ya. Son adam nerede arkadaşlar? Oh! Lan niye vuruyorsun?
Emocional, mas não vou contar sombra, vou viver a minha vida na som. E na fonte dos casa. Te dá
Ya Evet arkadaşlar. 1000 tane Summer Token'le zengin olduk. Bir dakika durdurup hemen oraya gidip açıyorum. Aha. Arkadaşlar buldum. Lan magmayı bana atmadınız değil mi? Arkadaşlar inşallah şu yeni skin çıkar. Hadi açalım bakalım. İki tane açabiliyoruz. Oha ya. Ben de geldi sandım. Oyun biraz donuyor ya arkadaşlar. Sen çıktı. Neyse bir tane daha açıyoruz. Oo. O zaman ben bir saat sonra şey yapayım arkadaşlar. Size short videosu yüklerim. Yani 2 saat. Lan ne yapıyorsunuz? O zaman bununla da çok güzel bir bitiriş yapıyoruz. Bye bye.